Spor Toto 1. Lig'de üst üste Erzurumspor FK ve Sakaryaspor maçlarını kazanıp alt sıralardan uzaklaşan Altay, yarın deplasmanda Bandırmaspor'la karşılaşacak. Bandırma 17 Eylül stadında saat 16.00'da başlayacak mücadelede Feridun Daldaş görev yapacak. Sıralamada 31 puanla 13. basamakta haftaya başlayan Altay'da teknik direktör Tuna Üzümcü, zorlu deplasmanda seriyi sürdüreceklerini söyledi. Futbol topu elinin tersiyle sağı gösteren işaret parmağı futbol haberleri. Takımın çok önemli iki maçı kayıpsız geçtiğini ifade eden Tuna Üzümcü, Erzurumspor ve Sakaryaspor karşılaşmalarında çok değerli galibiyetler aldı. Düşme hattıyla aramızda 10 puanlık fark var. Ancak bizi işi her zamanki gibi sıkı tutatacağız. Bandırmaspor zorlu bir rakip. Orada da kendi oyunumuzu sahaya yansıtıp evimize kayıpsız dönmek istiyoruz, ifadelerini kullandı. Kerem Aktürkoğlu, sarı kırmızılı formayla Şampiyonlar Ligi sahnesine çıkmanın hayalini kuruyor. Takımın vazgeçilmez isimlerinden olan 24 yaşındaki oyuncu, bu sezon şampiyonluk sevinci yaşamak için sabırsızlanıyor. Devler Ligi'nde kendini kanıtlamak isteyen Kerem, daha sonraki sezonda kulübün menfaati doğrultusunda iyi bir teklif gelirse ayrılabilir. Sarı Daire Galatasaray haberleri Kırmızı Daire. Galatasaray'da 110 maçta 27 gol ve 20 asistlik performans sergileyen Kerem'in peşinde olduğu iddia edilenler arasında Benfica, Atletico Madrid ve Leverkusen gibi takımlar bulunuyor.
TFF2.
NCİ Lig Kırmızı Grup'ta Uşakspor ve Balıkesirspor maçlarını kazanıp lider Kocaelispor'la arasındaki puan farkını 5'e indiren 60 puanla 3. sıradaki Bucaspor 1928 yarın evinde Pazarspor'la karşı karşıya gelecek.
Yeni Buca.
Stadında saat 15.00'te başlayacak karşılaşmada Raşit Yorgancılar düdük çalacak. Sarı lacivertlilerde Kaptan Lokman sarı kart cezası nedeniyle görev alamayacak. Karşılaşmanın bilet fiyatları VIP tribünü 30, kapalı tribün 20, manator ve misafir tribünü 10 TL olarak belirlendi.
Buca.
Spor 1928 Teknik Direktörü Sait Karafırtınalar, şampiyonluk yolunda her maçın çok önemli olduğunu belirterek, serimizi sürdürmek istiyoruz.
Kocaeli.
Spor ve Vanspor'un hemen ardında 3. sıradayız. Puan farkları iki takımla da kapanabilir. Biz kazandıkça zirveye doğru yaklaşacağız, dedi.